Şimdi cerrahi yıkanmamız başladı. Yıkanma diyoruz ama elimizi dirseklerimize kadar mutlaka bu dezenfektanlı sabunlarla yıkıyoruz. Bir tarafı fırça, fırçayla da elimizin içine ve tırnaklarımızı da tek tek yıkıyoruz. Bu yıkanma beş dakika sürüyor. beş dakika boyunca burada yıkandıktan sonra elbette eldiven giyiyoruz. Ama eldiven de giysek, üzerimizde steril kıyafetler de olsa herhangi bir eldivende yırtılmaya ya da başka bir şeye bağlı hastayı riske sokmak istemiyoruz. Elimizi olabildiğince steril tutmaya çalışıyoruz. Hazırız. Ellerimiz hiçbir yere değmiyoruz. Elimizi kurularken de havlunun hep aynı tarafıyla değil, değişik bölgeleriyle kuruluyoruz. Ve dirseklerimize doğru gelirken de elimizi kuruladığımız bölümün dışında bir bölümüne yapıyoruz bu iş. Şimdi tüm ön yüzümüz ellerimiz de dahil olmak üzere temiz. Şimdi hastaya yaklaşabiliriz.